Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, birçok kardeşimizin, hanımefendiler, beyefendiler, birçok kardeşlerimizin bizden bir ricası var. Devamlı, ısrarla bir rica. Nedir o? Hocam bize dua eder misiniz? Hocam çocuklarıma dua eder misiniz? Hocam ailem için dua eder misiniz? Karım için, kocam için neyse. Dua, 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 dua. Evet, dua çok önemlidir. Müslümanın Müslüman üzerinde yapılan duaları da çok makbuldür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Temiz ağızlardan dua isteyiniz. Ya Resulallah, temiz ağız nasıl yani denilince, senin ağzın kardeşin için, kardeşinin ağzı da senin için temizdir. Haliyle sen kardeşine dua et, kardeşin de senin için dua etsin. Fakat değerli kardeşlerimiz, dua ederken peki ne yapmak lazım? Duadan önce mutlaka Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yani dua etmeden önce mutlaka Rabbimize Celle Celaluhu hamd etmek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam okumak lazım. Duanın bitiminde mutlaka yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat-ı şerifi okumak lazım. Rabbimize de hamd etmek lazım duamızın kabulü için. Peki dua edeceğiz. Ne isteyelim Rabbimizden? Bunları yaptıktan sonra içte, duanın içeriğinde samimi bir şekilde Rabbimizden Celle Celaluhu ne istersek isteyelim. Yeter ki samimiyetle isteyelim, bu bir. İkinci bir mesele, hocam bir işim var, o işimin illa olmasını istiyorum. Ne yapabilirim? Bu şekilde dua edebiliriz. Bunun öncesi var değerli kardeşlerim. Ne yapabiliriz peki? Hacet namazı. 2 rekat. Taze bir abdestimizi aldık. Abdestimiz olsa bile kalktık. Güzel bir şekilde abdestimizi aldık. Seccademizi serdik. 2 rekatçık namaz kılacağız. Birinci rekatta işte Subhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure. Zamm-ı Sure olarak da Kul ya eyyuhel kafirun suresini. İkinci rekatta Besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure. Zamm-ı Sure olarak Kul huvallahu ehad İhlas suresini okuduk. Namazımızı güzel bir şekilde bitirdik. Sonrasında oturduk. Önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirdik. Rabbimize Celle Celaluhu hamdü senalar ettik. Ya Rabbi şunu senden istiyorum diye güzel bir şekilde, samimi bir şekilde Rabbimizden Celle Celaluhu o isteğimizi arz ettik Allah'ımıza. Tamam, başkalarından da dua isteyelim. Fakat en önemli dua insanın kendi kendine samimi bir şekilde Rabbisine yalvarması, yakarması, önce ibadet edip sonradan da Rabbimizden Celle Celaluhu dualarımızı istemek, efendim niyazlarımızı Rabbimize sunmaktır. Allah-u Teala Hazretlerimiz dualarımızı kabul eylesin. Kimin hangi hayır muratları varsa ihsan eylesin. Amin.